Hadi gözün aydın.
Neredeydin? Neden bıraktın beni? Nereye gittin?
<laughs> Şuna bak. Hoş geldin, gel. Heh. Aferin sana, gittin Taksim'de buldun.
Yani biraz şimdi ilk başta aynen.
Nasıl buldunuz? Valla trafikten de getiremedik. Vallahi ben öncelikle bu alkışlar gerçekten izleyeceğimize ben de alkışlıyorum hanımefendi. Başta siz ve diğer fotoğraf gönderen, bize destek olan, Ayaz'ı gördüğünü söyleyen bütün izleyicilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri sene sonunda gerçekten stüdyomuzu ağırlamak isterim. Bunları bence yazalım ve işte en büyük vatandaşlık görevi bu. Siz yeri söyleyince hemen gittin Emre'cim.
Aynen. Galatasaray Lisesi'nin önünde olduğunu duyduk.
Mikrofonu tut.
Oradaki Milli Piyangocu'dan başlayarak tüm esnafa sorduk ve hepsi de hemen hemen görmüş. Ancak o anda da yoktu orada. Ve ardından ben sonra sonra tekrar Gezi Parkı'na doğru gidebileceği yönünde bir ihbar aldım. Yine sokak çocuklarından duyduğumuz kadarıyla oraya gittik. Oradaki güvenlikler sağ olsun yardım ettiler. Onlar da gördüklerini söylediler. Hatta orada hep yattığını söylediler günlerdir. Oraları araştırdık. Orada da bir sonuç çıkmayınca,
Bugün 9. gün yani, az buz değil yani. Bu çok küçük adam, baksana işte.
Allah razı olsun.
Ya ben size küçük müçük derken işte bunu söylüyorum.
Allah hepinizden razı olsun.
Yani bunlar çok küçük.
Evet, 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 evet.
Yani şimdi çocuğunu büyüten o yaş grubunu anlamayabilir ama çok küçük bunlar yani.
orada da bulamayınca tekrar İstiklal Caddesi'ne döndüm ben.
<laughs>
Yanımdan da tam o nostaljik tünel tramvayı geçiyordu. Geçti. Ben dedim çocuklar buna takılır. Her zaman İstiklal Caddesi'ne giden insanlar bilir zaten. Oraya dönüp baktığımda arkasında sallana sallana Ayaz <laughs> Taksim Meydanı'na doğru ilerliyordu.
Gözü. Sen ne yaptın? Arkadan yapışını aldın mı çocuğu?
Ben koşmaya başladım. Koştukça bana güldü. <laughs> Onu yakalayınca tabii bir bozuldu. Ona koşmadığımı zannediyordu. Tramvayı yakalamaya çalıştığımı zannediyordu ama yakalayınca Ayaz ne haber deyince ben Ayaz değilim diye bir yalanlamaya çalıştı ama.
Bir de ondan mı dedi? <laughs> Aferin sana var. Gel seni de öpeyim.
Sonra tekrar
Aferin. Valla benim ekibim süper yani. Hiç süper bir ekibim var maşallah diyeyim. Allah nazarlardan saklasın. Çok seviyorum sizi.
biz görevimizi yerine getiriyoruz. Müge Anlı programı olarak her yerdeyiz.
Sağ ol valla. Aldı getirdi. Şimdi en son da Şirin Evler'deler. Trafik var. Hani arıyorum neredeler? Aslında Şirin Evler'le burası çok yakın ama trafik işte. Trafikten yani normalde 2 dakikada gelinecek bir yolu. Aferin
Aynen.
Onun için Müge Hanım durmadan Taksim'den buraya bu trafik nasıl gelecek, nasıl
ama geldiniz çok teşekkür.
Allah razı olsun
olacak?
Ondan sorup duruyorum işte.
hepinizden.
Soruyorum ne oldu da onu da söylemiyor. Biraz biraz diyor heyecandan bekle diyor Taksim'den geleni.
Gözün aydın.
Sağ ol. Allah razı olsun Müge Hanım.
Ama
Sağ olun.
Canım.
gerçekten çok güzel bir netice.
Ha? Ha?
Sağ olun.
Kutluyorum.
Ay yazık, gözleri dolu dolu olmuş, kıyamam.
Hakikaten sizin şahsınızda bütün ekibi kutluyorum. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sabriyeciğim senin de gözün aydın.
Sağ ol.
Ama bak bu çocuk öyle Taksimler'deyse gel biz bu çocuk için bir el ele verelim. Zaten şimdi önümüzdeki hafta okullar da açılıyor. 2 haftası kaldı.
Evet.
Kuştepe'de biz Kahraman Eroğlu'nu arayalım da Kahraman Başkanı Şişli Belediyesi şey yapar, elde atar. Gel biz bu çocuğu okula yazdıralım.
Tamam.
Güzel, ben onların kılığını kıyafetini de alırım. Bir de bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Süremiz bitti biliyorum ama eğer çocuğumuzu okutmak istersek ben sosyal devlet olma yolunda çok önemli adımlar atıldığını düşünüyorum.
Evet.
Kendi izleyicilerimizin etrafın yaptığı yardımların dışında kaymakamlığa gidin, valiliğe gidin, belediyeye gidin.
Evet.
Yani çantası yok, ayakkabısı yok, kılığı, kıyafeti yok demeyin. Yardım ediliyor. Yani ben yollarda da görüyorum mesela işte
Doğru, doğru.
Evet.
Evet.
kaymakamlığa gelin falan diye. Ne olursunuz bu çocukları okutalım.
Evet.
Ben bizzat ilgileneceğim ama bu durumda olan başka çocuklar varsa tabii ki gönül ister hepsine ilgilenelim.
Anladım. Sağ ol. Allah razı olsun Müge Hanım.
İlgileniriz de başvurun. Çok samimi söylüyorum. Yeter ki okula yazdırın. Ben elimden ne geliyorsa yapacağım. Tekrar gözün aydın.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Gözünüz aydın canım.
Peki.
Bir daha da dikkat et ve hemen bu çocuğun tahsilini bak Müge Hanım'ın laflarına uy.
Evet. Evet.
Tahsillerini yaptır lütfen.
İnşallah.
Hemen okula kaydet.
İnşallah.
Evet.
İnşallah darısı Sibel'e, 13 yaşındaki kızımızı da bulalım. Burada inşallah siz de onunla kavuşun, çok arzu ederiz. Bu da programın siftahı olsun. Bereketi Allah'tan <laughs> diyorum ben.
Amin.
Yarın sabah görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.